Bu bir oyun yani. Şimdi sebze tarlada yetişiyor, geliyor pazarda 17,5, 20 lira, 30 lira. Bunu kim yapıyor? Ha, ülkesini sevmeyenler yapıyor. Burayı vatandaş kendi devletçi olacak. Ha mesela bu pahalılıktan dolayı ben şu an AK Parti'den şikayetçiyim. Vatandaş geçinemiyor. Eğer bir adam asgari ücretle çalışıyorsa, kirada da oturuyorsa, iki tane de üç tane de öğrencisi varsa nasıl geçinecek? Ya hırsızlık yapacak ya da işi bırakacak. Ya vatandaş perişan yani. Bunu devlet buna bir çare bulması lazım. Yani benim için artık AK Parti bitti. Ben 20 senedir AK Parti'ye oy veren bir insanım. Yani yeter ya.
Girdiler daha neyini edem öyle. Ağzına atan içeri tıkılıyor, ağzına atan içeri tıkılıyor. Millet korkuyor ki bir şey konuşa. Millet bitti artık. Kalmadı. Yani ölü mü diri mi insan bilmiyor, yaşamıyor.
Alıştık. Söylenecek bir söz yok ki zaten. Gelmediği gün şaşıyoruz zaten. Emekli ne kadar geçinirse ben de o kadar geçiniyorum.
Ya bunlara diyecek bir şey yok ki. Milleti açlığa mahkum ettiler. Başka ne diyeyim? Ya ben emekliyim. Geçinemiyorum. Nerede geçinesin ya?
Ne diyebilirim ki? Ne diyeyim artık bu şeye son. Elektriğe zam, ona zam, yani artık hayatımızdan aldık. Canımıza tak etti yani. Ödeyemiyoruz, kesiyorlar. Yani bu kadar olmaz ki. Yani hayat pahalılık bir şey yanına varılmıyor. Yani bizi böyle perişan etmenin bir anlamı yok ki. İnan ki yani artık hayatımızda yani artık böyle tak ediyor yani. Bak gelip kesemiyorlar. Dünyanın parası geliyor canım benim. Bu kadar olmaz ki. Her şeye zam zam. Elektriğe zam, ona zam. Yani bu şeye dur demeleri lazım. Yani sonumuz iyi değil. Oldu bak, bir şey de alamadık. Doğru eve gidiyoruz. Neden? Hayat pahalılık, maaşımızlara yok, zam yok, bir şey yok. Evet, eşim vefat etti. Bir çocuğumla kaldım. Yani hayatımızı sürdürüyoruz ama ne şartlarla? Yani bir yerde durmaları lazım.
Hiç sormayın. Artık kalkamıyoruz altından. Bugün yine sabahleyin %30 zam yaptılar. Artık bıktık usandık, yeter artık ya. Geçinemiyorum. Ben emekliyim. 2500 lira maaş alıyorum. Faturaya dahi yetmiyor. Ev kendi malım olmazsa perma perişanız. Yetiştiremiyoruz. Diyeceğim bunlar.
Şimdi geçinmek değil, insanların darmadağın olduğu bir dönemde hani geçinmeyi düşünemiyorsun ki.
Eline attığın her şey günlük değişebiliyorsa, saniyelik dakikalık değişebiliyorsa böyle bir ekonomi sistemi olmaz.
Düşünemiyorum bile. Ne düşünebileceğim ki? Biz işletmeciyiz. Yani maliyetler arttıkça ürünlere yansıyor. Ciddi ciddi zorlanıyoruz. Herkes gibi ciddi sıkıntılar var. Atlanıyor, hani bir şeylerden kısıyorsun, zaruri gider bu.
Ne diye kızım, zaten öldük. Ne diye diyecek bir şey yok ki. Her gün zam, her gün zam, zamla yatıp zamla kalkıyor. Şimdi asgari ücrette bu parayı alan bu parayla geçiniyorsa bin daha yapsınlar zam. Geçinemiyorsa ne yapacak bu adam? Ne yapacak soruyorum. Bana versin 10 bin lira zam yapsın. 3 bin lira verip de zam yapıyorsa nasıl olacak kızım?
Emekli misiniz?
Evet. 5,5.
Ev sizin mi?
Benim. Sırf bana göre konuşmuyorum kızım, bir de aşağıdakine göre konuşuyorum ben. 400 kaç lira asgari ücret alana, 1700 gazi maaşı alanlara, dul avrat maaşlarına nasıl geçinecek bu parayla soruyorum size. Allah yardımcımız olsun.
Şimdi ki oradaki bir iki husus var. Birincisi, Türkiye'de stokçuluk çok yaygın. Her konuda stokçuluk var. Bu her konuda vicdansızlık demektir. Vatanı sevmemek demektir. Vatana ihanet demektir. 20 lira kar etmesi gerekirken 50 lira kar etmek için hep ihanet yolunu seçiyorlar. Haliyle devlet, hükümet ne kadar tedbir alırsa alsın bir yerde önünü alamıyor. Çünkü diyor ki Allah korkusu yok. Allah korkusunun olmadığı yerde şeytan atını oynatır. Orada da müsaade, orada da elektrik şirketleri var. Şirketler sahibi devlet değil. Özel sektör. Onlar da o işin stokçuluk konusundaki boşlukları nerede hile yapabiliriz? Nerede devlete karşı ihanet edebiliriz? Onlar da o yolla devleti mahvetmeye çalışıyorlar.